Merhaba arkadaşlar. Oo.
Bus.
Sesini kıstım bu arada.
Baby.
Sus be.
Baby be.
Ya. Şunun yüzünden bir izleyemedim.
İzleme.
Bu biraz sabır oldu.
Burada puanlamamız var eğer bizi izlemeyenler varsa. Ve arkadaşlar bu kadar güzel konseptler düşünüyoruz.
Arkadaşlar biliyoruz.
Millet bizden çalıyor ya.
Valla bir de hakikaten kız bizden çanağını ona.
Sakın çok kötü deme. Niye?
Evet. Şimdi gösteriyorum. Burada puanlamamız var arkadaşlar. Bu puanlamayı biz bulduk.
Nasıl?
Kırmızı bir blok, yani bir puan demek. E, turuncu e, iki puan.
O da video çekiyor bu arada.
E, turuncu blok. Sarı sarı blokta üç puan.
Çekmiyoruz.
Yeşil blok ise dört puan arkadaşlar.
Ama
Zeynep'e hiç, Zeynep'e hiç abone olmayın.
En yükseğimiz yeşil blok. Buradan kendimizi oylayabiliriz. Şimdi burada da fırlatıcımız var.
ikimize abone ol.
Fırlatıcıyı da hemen göstereyim arkadaşlar içini.
Zeynep'e abone olmayın.
Skibidi tuvalet, örümcek adam ve ev. Gördüğünüz gibi üç tane kişimiz var. İlk olarak hangisini yapacağız bilmiyorum ama hadi bakalım, hazırsanız basıyorum.
Bas Enes abi.
Basıyorum Ekmek.
Baş bakalım, hadi bakalım.
Bastım. Bakalım hangisi geldi? Skibidi tuvalet.
Eymen de.
Tamam. İsterseniz siz de bakın.
Bakayım bakayım sen bakayım nasıl oynuyorsun bakayım. Çıkın ben.
Kalbim yaralı yaralı. Sanki Barbie ben de Ken.
Aradı aradı fonum kapalı kapalı, modum havalı havalı. Dedim harbi nerede Ken?
Barbie Barbie tam bir Barbie Barbie dedim harbi harbi kalbe ok ok ok. Barbie Barbie gece kal bir kal bir dedim varsa parti senle ok ok ok.
Yıldızların içinden yakıp yakıp geliyor. Dedim benim seninle işim nasıl oluyor? Dönüp baksa yeniden öyle içim gidiyor.
Kalbim Ne kendisi?
Kalbim atar yine bam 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 bam. Barbie Barbie tam bir Barbie Barbie dedim harbi harbi kalbe ok ok ok. Barbie Barbie gece kal
Gol.
kal bir dedim varsa Havalı kalbim yaralı ok ok. Tam dibi görmüşken.
Yusuf hadi birlikte oynayalım.
Yıldızların içinden yakıp yakıp geliyor. Dedim benim seninle işim nasıl oluyor? Dönüp baksa yeniden öyle içim gidiyor. Kalbim atar yine
Kalbim yaralı yaralı. Sanki Barbie
Yıldızların içinden Geliyor dedim benim seninle nasıl oluyor?
Zeynep bunu çok seviyor. Ya yapmayın ya.
Dönüp baksa yeniden öyle içim gidiyor.
Zeynep çok, çok seviyor. Bak bak. Çok tatlı oldu.
Kalbim atar yine bam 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 bam.
Gördün mü?
Barbie Barbie zombi Barbie Barbie.
Çok durduracağım.
Yıldızların içinden yakıp yakıp.